Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoda daha beraberiz. Arkadaşlar bugün e, elimde bir tane e, Fantom'un P bin iki yüz wattlık bir tane e, el elektrikli el süpürgesi var arkadaşlar. Şu an bu süpürgemizin dış gövdesi. E, elinize belki e, buna benzer süpürgeler olabilir. Bu normal büyük süpürgelere varan biraz daha pratik olduğu için bayanlar genelde günlük ufak tefek e, günlük temizliklerde büyük e, süpürgelere, e, daha doğrusu büyük süpürgelerden önce e, bu süpürgeleri böyle ufak tefek günlük işlerde kullanıyorlar. Bizim e, evimizde de vardı arkadaşlar. E, bayağı bir iki sene falan olmuştu. Bunun geçenlerde annem e, işte e, yerleri e, temizlerken, süpürürken motorda bir kitleme olmuş. Motorda ufak böyle bir tuhaf ses çıkmış. Bunu işte bir bakalım dedik. Bunu sonra ben baktığımda arkadaşlar bunun içerisindeki bu e, motorun motorun kendisini kilitlediğini gördüm. Motor kendisini kilitlediği için de motorumuz dönmüyordu. Ben e, motorun içinden sandım ama e, motorun içinden değil arkadaşlar. Motoru söktüm, parçaladım. Motorun içerisi şu şekilde arkadaşlar. Onu da size göstereyim. Elimde burada iki tane motorun içerisindeki sarılı olan bobinler var. Şu benim kendi elimdeki sökmüş olduğum bu motorumuzun içerisindeki bu sargılı bobin. Bu arkadaşlar şu arkadaki şu rulman, dönen şu rulman, belki görüyorsunuzdur. Bu rulmanın bu taraftaki arkadaşlar bozulmuş. İçerisindeki bu küçük miller, bilyalar dağılmış bunun içerisinde. O yüzden motor dönerken motoru sıkıştırıyor. Normalde nalburlara gittim. Bu rulmanları sordum. Nalburda satılmadığını söyledi bizim bir arkadaş. Bunu da sanayide işte rulman satılan yerler varmış. Oralardan temin edebilirsin dedi. Benim sonra aklıma geldi. Ben arada böyle geri dönüşüm yerlerine gidiyorum. Oralardan işte bazı bu tarz böyle malzemelerimizin işte parçaları falan olduğu, o parça ihtiyacım olduğu zaman oralara gidiyorum. Genelde gittiğim zaman buluyorum arkadaşlar. Daha önce bir tane Fantom'un büyük arkadaşlar şeyli kovalı süpürge, elektrikli süpürgemiz vardı. Bundan fazla değil arkadaşlar. dört beş video falan önce çekmiştik. Onun da içerisindeki şu motorlar, motorun kömürleri bitmişti. Aynı şekilde bunun içerisinde de kömürler var arkadaşlar. Kömürlerde sıkıntı yok. Şuradan görebilir misiniz? Kömürleri gayet iyi. Kömürleri değiştirmiştik. O makinemizi de çöpe atmaktan kurtarmıştık. Çalı-, hala da çalışıyor. Şimdi e, inşallah sıkıntı olmazsa bu rulmanı değiştireceğiz. Bu e, cihazımızı da, daha doğrusu bu motorumuzu da inşallah çalıştıracağız.
Sizler de arkadaşlar eğer ki elinizde e, buna benzer, daha doğrusu ben bunu şu an parçaladım. Normalde ben bunu videoda e, video çekmeye düşünmüyordum. Sonra da dedim ki e, bu da bir bilgidir yani. Belki bu şekilde bir sıkıntısı olan arkadaşlarımız olabilir evlerinde, süpürgelerinde. Belki buna benzer sıkıntısı olan arkadaşlar vardır. O yüzden yani belki ufak da bir olsa bir bilgimiz olsun diye bu arkadaşlara bu videoyu hazırlama gereği duydum. Hem sizlerle beraber sökelim, yapalım. Sizler de izle, izlersiniz arkadaşlar. Ve aynı şekilde sizin de elinize sıkıntılı böyle motorlarınızda buna benzer sıkıntı varsa bu videoyu izleyerek de sizler de yapabilirsiniz. Tabii ki arkadaşlar bu iki yüz yirmi ile çalıştığı için yani biraz da bilginiz yoksa yani yapmamanızı tavsiye ederim ama dikkatli bir şekilde yaparsanız ve videoyu da dikkatli bir şekilde izlerseniz siz de çok rahat bir şekilde değiştirirsiniz. Tabii ki biraz da el becerisi önemli. Neyse arkadaşlar fazla da uzatmayalım. Şurada arızalı olan şu rulmanı sökeceğim arkadaşlar. Burada küçük bir pimi var. Bu pimi çıkartıp aynı şekilde bu pimi de sökeceğim. Yani şimdi bu iki motor da aynı. Ebatları aynı ama bu belki içerisinde bir arıza marza yapmış olabilir. Bunu olduğu gibi de bu motorun içerisine koy, koy, koymayı düşünüyordum ama sonra dedim belki arızalıdır filan. Sonuçta bu bizim motorumuzun bu e, sargılı bobini sağlam. Onun için sadece şu rulmanı sökelim bozuk. Bu rulmanı da buradan sökelim. Buraya takalım. Bir yedekte bir köşede kalsın. Belki bir sıkıntı filan olursa sonradan da bunu değerlendirmiş oluruz. Lafı da fazla uzatmayalım. Hızlı bir şekilde videoya geçelim. Sizlerden de ricam arkadaşlar. Bu ve bu buna benzer videoların da gelmesini istiyorsanız başta kanalıma abone olarak bana destek verirseniz sevinirim. İzlemiş olduğunuz videoları da beğeni, like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Sizlerin sayesinde kanalımız her geçen gün daha iyi yerlere geliyor ve ben inanıyorum ki sizlerin sayesinde daha da iyi yerlere de geleceğiz. Şimdi hızlı bir şekilde hemen videomuza geçelim. Öncelikle buradaki rulmanı parçalayalım. Bozuk olan rulmanı sökelim. Bunu buraya takalım ve sonradan yavaştan motorumuzu toparlayalım ve en sonunda bir cihazımızı çalıştıralım. Deneyelim. İnşallah çalışacaktır. İnşallah iyi sonuçlar alacağız. Şimdi hemen videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, tekrardan selamlar. Arkadaşlar bu e, rulmanı sökmek için epey bir uğraştım. Zarar vermek istemedim. Hatta şöyle göstereyim, bunu paramparça ettim. Sırf bunu parçaladım buna zarar vermemek için. Söktük arkadaşlar. Şimdi bunu yerine takacağız inşallah. Ve çalıştıracağız arkadaşlar. Bakalım motorumuzu toparlayacağız, çalıştıracağız. Bunu da sökerken dikkat edin. Çünkü şuralar falan ben bayağı bir dikkat ettim ama şuralar falan sıkıştığı zaman içerisindeki mili sıkıştırıyor. Şu rahat dönmesini engelliyor. Bu eğer ki bozulursa at, bunu at, çöpe atmanız gerekiyor. Sıkışırsa bunu çöpe atmanız gerekiyor. Hemen şimdi hızlı bir şekilde hemen toplamasını yapalım arkadaşlar. Hemen şimdi bunu hemen hızlı bir şekilde yerine takmak istiyorum. Bunu sökerken de dışarıda söktüm arkadaşlar. Çünkü epey bir uğraştırdı. Bunu şimdi yerine takarken de bayağı bir uğraştıracak herhalde, öyle görünüyor. Bu da bayağı bir uğraştıracak arkadaşlar. Bunu da yerine bir yerleştireyim. Bundan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Çünkü bir hafiften bir çekiç mekiç bir şey yardımıyla olmadan olmayacak belli. İnşallah bunu yerine de koyarken bir zarar vermeyiz. Elimize ittiğimiz zaman çıkmadı maalesef. Girmiyor rahat bir şekilde. Onun için bunu da güzel bir şekilde yerine oturtturmak lazım. Bunu bir içerisine ayarlayayım arkadaşlar şuraya. Ondan sonra geleyim kaldığımız yerden anlatmaya, şeyimizi, motorumuzu toplamaya kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar bunu yerine oturtturdum. Çekiç ve pense yardımıyla. Şu şekilde size şöyle göstereyim arkadaşlar. Rahat dönüyor. Şimdi buraya kadar tamam. Şimdi buradan sonra motorumuzu e, toplamaya kaldı. Motorumuzu toplayacağız arkadaşlar. Bakalım, e, onu da zaten çekiçle şeyde bu şekilde buraya koyarak penseme hafiften yavaş yavaş bir şekilde buna zarar vermeden sonuna kadar ayarladım arkadaşlar. Dikkat edin yani şuraları hafiften böyle, hatta şuralarda biraz bir zedeleme oldu. İnşallah bir sıkıntı olmamıştır motorda. Şimdi motorumuzu toplamaya geçelim.
Arkadaşlar şu motorun şurada içerisinde kömür var. Kömürleri burada görüyorsunuz. Bu kömürleri şöyle içeri doğru yayla ittirerek motorumuzu içerisine ayarlayacağız. Şuraları şeye gelecek arkadaşlar. Tam kömüre denk gelecek buralar.
Arkadaşlar buraya kadar tamam. Şimdi şu somunları takıp şunu sıkıştıracağım arkadaşlar, vidasını. Bu da alüminyum arkadaşlar. Motor dönerken buradan bu dönüyor arkadaşlar motorla birlikte. Hava e, pervanesi bu, bu şekilde arkadaşlar, alüminyumdan. Şimdi bunu da bu şekilde içerisine atalım, oturtturalım. Şimdi şu iç, iç vidasını sıkıştıracağım arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, e, bayağı beni uğraştırdı ama en sonunda motoru ayarladım. Motorum arkadaşlar şu dönen bu alüminyum levha Sıkışıyordu motora. Vidayı atıyordum, sıkışıyordu, vidayı atıyordum, sıkışıyordu. En sonunda ayarladım arkadaşlar. Tabii ki bunlar ufak tefek biraz yaparken bunu yaparken uğraştıracak. Şimdi motoru deneyelim arkadaşlar. Çalışırken bu şekilde motoru e, elinizle tutmayın. Çünkü motor elektrik gelebilir. Yani o, o anda elektrikle çarpılabilirsiniz. Onun için ben şu arkadaki kapağı, plastik kapağı kullanacağım. Şu şekilde düzgün bir şekilde motoru koyacağım içerisine. Ve şimdi şuradan tutarak arkadaşlar, bunu ben e, elektriği bağladım. Bu açma kapama düğmesini e, açık konumuna ayarladım. Normal bende bir üçlü priz var, e, açma kapama tuşlu. Şimdi oradan deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi motorumuzu çalıştıralım. Buraya da değmemeye dikkat edelim. Orada elektrik var. Bu işlerle uğraşırken arkadaşlar çok dikkatli bir şekilde bu işleri yapmanız gerekiyor. Şimdi motorumuzu da sıkıca tutayım şu şekilde. Şimdi buradaki şey dönecek arkadaşlar. Şimdi düğmeyi açıyorum arkadaşlar. Şöyle sıkıca bir tutayım. Düğmeyi açıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar motorum dönmeye başladı. Sesi de size geliyordur arkadaşlar. Şimdi şu kapağımı da takayım buraya. Bunun koruma kapağı. Bunu da taktıktan sonra son bir defa daha deneyelim. Ondan sonra e, süpürgemizi toparlamaya geçeceğim. Şimdi kapağımı taktım arkadaşlar. Süpürgemizi toparlamadan önce bir defa daha bu şekilde kapağı takılı şekilde bir daha deneyelim. Burası alüminyum olduğu için arkadaşlar dokunmamaya çalışalım. Ne kadar da plastik üzerinde olsa da şu şekilde bir tutacağım arkadaşlar. Şöyle elimle bakalım çalışacak mı? Çekimi de gayet çok iyi arkadaşlar. Görmüşsünüzdür videoda da. Şimdi gayet bu motor işini ayarladık arkadaşlar. Şimdi toplamaya geçeceğim.
Zaten burayla bizim işimiz yok. Burası torbası arkadaşlar. Motorun burada, vidaları falan hepsi içerisinde arkadaşlar zaten. Kaybolmasın diye geri yerine taktım. Şimdi sadece motorumuzu içerisine takmamız kalacak. Şimdi hızlı bir şekilde bu vidaları da açacağım. Evet arkadaşlar, şu plastiği de yerine taktık. İnan ki ne kadar uğraştırdı beni ya. Bu videonun içerisinde bunları yapamadım bazı şeyleri, çoğu şeyi ama arkadaşlar inan ki dışarıda videonun arkasında bayağı uğraştım. Şu plastik bile yerine oturtmak için kaç dakika uğraştım. Zor girdi yerine. Arkadaşlar motorumuzu yaptık. Şimdi motoru kutumuzun içerisine toparlayalım hemen. Hızlı bir şekilde arkadaşlar. Kapak kutusunu bir ayarlayayım öncelikle. Ondan sonra şu plastiğin arkasını ayarlayalım. Düzgün bir şekilde. Ondan sonra da toplamı, toplamamızı yapalım. Boşluk yerlere. Zaten burada boşta arkadaşlar. Bunun şeyi yok. Şu yan tarafını, şöyle köşeli olan tarafını buraya böyle köşeli olarak geçiyoruz motorun.
Nihayet arkadaşlar şeyimizi yaptık. Şimdi bir çalıştıralım bakalım. Fişe takalım, çalıştıralım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an fişe taktık ve cihazımızı çalıştıralım bakalım.
Evet arkadaşlar, biraz böyle bir pislikler vardı şurada. Kablo, daha önce kablolardan kestim. Şimdi onları bir çekelim bakalım çekecek mi? Evet arkadaşlar, başarılı bir şekilde bu süpürgemizi de motorunu yaptık. Yani bir cihazın daha bir çöpe, hurdaya gitmek, gitmesinde kurtardık arkadaşlar. Gayet güzel video oldu. Yararlı video olduğunu düşünüyorum. Bayağı bir uğraştım arkadaşlar. Yaklaşık bir üç dört saattir bununla uğraşıyorum. Tabii parça parça çektim videoları. Çoğu şeyi de zaten videoya ekleyemedim. Dışarıda ekstradan uğraştım. Bu rulmanı falan sökmek için epey bayağı uğraştım arkadaşlar. Çekişte falan. Zaten bu zarar vermemek için de uğraştım. Normalde hızlı bir şekilde vurup çekici çıkartırken şu, şu iç taraflar yamulduğu için bunun rahat dönmesi e, bozuluyor. Onun için de bu rulmanı da çöpe atmak zorunda kalıyoruz. Bir işe yaramıyor yani. Onun için epey uğraştık. Onun dışında motorla bayağı uğraştım. E, şey sıkışma yapıyordu. E, pervane, o dönen alüminyum pervane sıkışma yapıyordu. Onu ayarladım arkadaşlar. Bayağı bir uğraştık ama uğraştığımıza değdi. E, süpürgemizi Fantom'un P bin iki yüz modeli süpürgemizi de arkadaşlar toparlamayı başardık en sonunda. Arkadaşlar videom burada son buldu. Sizlerden e, rica ediyorum. Başta e, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olun. Ardından da arkadaşlar izlemiş olduğunuz bu videoları bayağı bir emek harcayıp e, çekiyoruz sizler için. E, izlemiş olduğunuz bu videoları da like atarak bana destek verirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sorularınız var ise de e, aşağıda e, yorum bölümünden veya da e, sosyal medya hesaplarımdan da bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.